Türkiye'de. O dönemde bana rahmetli gene hocamız, büyüğümüz Hulki Saner tarafından teklif edilen bir film vardı. Bir oyuncu vardı. Ferdi Tayfur diye bir genç var dedi, şarkıcı. Ondan dedi bir film çekmeni istiyorum dedim, dedi Hulki Bey. Peki dedim, bir senaryo, bir proje hazırladık filan. Ve o ismi hiç duyulmamış. Yani belki bir tane 45'lik, belki iki tane 45'lik plağı olan Ferdi Tayfur'la Çeşme filmini çektim. Tabii o zaman Ferdi çok yeni olduğu için Necla Nazır o dönemin şeyi, starlarından biri. Necla Nazır'ı aldık, Erol Taş'ı aldık filan, öyle güzel bir kadro kurup Antalya'da bu filmi çektik. Ve yani Ferdi'nin gerçekten sesi çok güzel, çok yetenekli bir arkadaşım. O da bir can arkadaşımdır. Yani çok sevdiğim birisidir. Fakat ne olacağını ben de merak ediyorum. Çünkü neticede o dönemde Yılmaz Güney filmleri var. İşte büyük filmler, yani büyük prodüksiyonlu filmler varken biz bu filmi çektik. Sonra Anadolu'dan bunun gelen tepkileri çok büyük oldu. Yani hasılat rekorları kırdı. Acayip rekorlar kırdı Çeşme filmi. Hulki Bey de çok şaşırdı. Ben de çok şaşırdım. Yani büyük olabilirdi tabii film ama bu kadarını ummuyorduk açıkçası. Onun peşinden acaba dedik bu bir şey mi? Şans mı oldu böyle bir şey? Derbeder diye bir film çektik. Derbeder'de benim eşim Canan'la çalıştık. Canan o zaman eşim falan değildi.
<laughs> Evet.
Evli de değildik ya. O da Hulki Bey'in daha önce Şeytan diye çektiği Metin Erksan'ın bir filminde oynamış.
<laughs> Evet. Canan Hanım'la bunu konuşmuştuk zaten.
Canan oynasın dedi. Peki dedim, oynasın. Yani pek gönüllü de olmadan söyledim bunu. Yani kim dedim, yani Canan kim filan. Fakat Derbeder Türk sinema tarihinin en büyük hasılat yapan filmlerinden biri oldu. Yani ben şimdi konuşuluyor mesela, işte ben en son Yılmaz Erdoğan'ın bir röportajını izledim, bir söyleşisini şeyde, televizyonda. Bir filmi için konuşuluyordu. Yılmaz Bey dediler, bu film çok iş yapacak inşallah dediler. Ne umuyorsunuz ya, gişe olarak? Vallahi dedi, Türkiye genelinde dedi çok umutluyum dedi. Bu film dedi 3 milyon kişiyi geçecek dedi. 3 milyon seyirciyi geçecek dedi. Şimdi orada şey çıkıyor ortaya. Biz 5 hafta oynamıştı Derbeder filmi. Sadece İstanbul'da 12 sinemada oynadı. 5 haftada 3,5 milyon seyirci sadece İstanbul'da. Öbürü Türkiye genelinde 3,5 milyon kişiden bahsediliyor. Biz İstanbul'da 3,5 milyon kişiyi 5 sinemada yakalamıştık. Ama o dönemdeki sinemalar 1500 kişilik,